Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yanımda Mert'im var. Ne demek istersin Mert?
Selamünaleyküm. Arkadaş
Selamünaleyküm.
Oo, Hakan geldi. Aleykümselam. Ne demek istersin Mert?
ne oluyor oğlum? Bak. Bu kim lan?
Şey be, bir gelsene. Girsene, büyüleri falan merak etme.
Yok Hakan. Bu girince görürsün sen Hakan.
Söyle.
Ha, yayındayım şu an Hakan. Girince görürsün.
Arkadaşlar Allah iyiliğinizi versin. Bugün Minecraft'tayız.
Of.
Gizli sığınak bulduk.
Ne yapsın aga?
Gizli sığınak bulduk.
Var bak. Bak Mert aga trollüne şuraya kazıyordu.
Allah iyiliğinizi versin.
Bir baktı gizli sığınak var ama. Bu ne lan böyle? Bizden gizli iş yapıyorlar burada. Yakıştıramadım ben vallahi bunlara.
Gördüm zaten ben yayından ya.
Bak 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 sen de aç.
Sana anlatmıyorum kanka, video anlatıyorum. Neyse aga, birkaç tane ben numunelik lazım olur. <laughs> Oğlum tamam aşağı inme, yoktur.
Lan gel gel daha burada. Burada daha iyisi var, gel gel.
<laughs>
Daha burada, daha altta bak ne var. Burada bir şey yok.
Yok mu bir şey? Aga be. Aa, takır takır kırıyor lan benim şey. Tamam aga. Ben toplayacağım, topladım. Terbiyesizler ya, bizden gizli iş yapıyorlar ya. Gel aga, server gezmeye devam.
Nereye gittin lan?
Allah, aşağı düştüm bak ben. Gel. Gerçek hayatta.
Allah'ını seversen ben oraya nasıl geleyim ya?
Kanka <laughs> artık gel. Gel aga. Oğlum yüzerek gel ya.
Allah Allah.
<laughs> Allah Allah. Ne yapayım aga yani sana? Gel. Aga gel. Bak yolu bile kuruyorum senin için Mert. Dev hizmet gel. Devlet çalışıyor. Gel şuradan. Buradan gel.
Neredesin lan? Ha.
Buradan gel aga. Buraya ben şey yapacağım aga. Metro çekeceğim buradan.
Çık
Yoksa bazı fakirler var serverda, çıkamıyorlar oraya. Gel.
çık çık
Sen bana zıplama desteği mi veriyorsun lan? Helal. Ama bir işe yaramıyor. Etme askeri. Gel aga.
Oğlum körlük var ben.
<laughs>
çık. Renk körü. Oh be.
Gel aga.
Ben bug'da kalmışım ya, oynayamıyorum.
Oğlum login yaz, login. Login yazacaksın, şifreni yazacaksın. Hani şifre yazdın ya girerken.
Hayır, register. Kanka slash bak slash yazıyor.
Hayır lan kanka, login. Oğlum ilk girişte de ister. Sonra login oluyor.
Ha kanka slash login, tamam mı?
Sonra
Oy.
Sonra ismini falan filan.
şifreni. İlk de yazdığın şeyi.
Gözlerim açıldı lan.
Oğlum onu kırma gel.
Alo.
Herkes gelmiş lan. Discord'daki herkes geldi.
Kim lan o?
Gel aga Yasin. Hatırlamıyorum oğlum Yasin'i. Gel.
Kanka bir tık.
Gel aga gel. Burayı da yapmadım ama ben ya.
Ya
Yapmaya başladım hafiften.
unutmuşuz oyunu, unutmuşuz ya.
Bizim YSN oyuncu niye hiç girmiyor?
O uyuyormuş hep ya, bilmiyorum. Hep kardeşi oynuyor. Kardeşine vermiş herhalde bilgisayarı.
E kanka ben gelmeyeyim. Ben burada durayım.
Kanka yanında düğme var kanka, ona basacağım. Kapı nasıl açılır acaba ya, Allah Allah. Sana bir kapı açma eğitimi verelim aga. Bak nazik bir şekilde düğme var. Ona basıyorsun, kapı açılıyor. Bak burayı yeni yaptım aga.
Oho.
Dev hizmet bak.
Allah Allah.
Yanıyorsun, görüyor musun? Bak buraya gelince yanıyorsun. Öyle bir hizmet yani.
Oğlum. Allah Allah.
Bak çünkü neden magma, anladın? Dark müze.
Neredesiniz şimdi?
Bekle, seni almaya gelelim. Gel aga.
Koşu.
GTA San Andreas'ta namaz budu. Grove Street'te.
Hı.
Sildim.
Lan herkes yatağına yatıyor lan.
Namazın güzel var mı? Namazı kılacağım mı iyi?
Şimdi.
Bari.
Bak aga burası bizim köylü yeri. Aga gel. Ahmet baba gel.
Dur pancar topluyorum.
Oğlum <laughs> dur lan. Direkt yağmalamaya başladı adam ya.
Oy. Ta.
Bak adamın ruhu fakir, direkt pancar topluyor buradan, gel. Köylüler burada, gel aga, köylerin ticaret yap.
Abi geldi bu yine.
Oha. <laughs>
Ben bu sunucuya bir daha da girmem.
<laughs>
Böyle servolar oldukça hiçbir şey gelişmez.
Ben de server yok.
Server IP en sonunda Discord'a bak aga.
Yaptıklarından.
Server IP'ye bak Discord'da konuşma yerinde. Bizim sunucuda.
Bakayım.
Harun, Harun, Harun. Beni bir dinlesene Harun.
En aşağıdaki. Gelsin, geleceğim ya sunucuya. Oğlum Harun öldü ya.
Harun,
Oğlum çocuğa üzüldüm ya. Şunun itemini saklayayım da belki bir gün girer
Harun,
Hayır.
oyuna.
Benim whitelist'e eklemem lazım.
Harun.
Tamam, adın ne aga? <laughs> Tamam. İçinde misin?
Kanka içindeyim, içindeyim.
Tamam. Ya sen neredesin aga? Seni de alayım. Hepinizi merkeze koyayım. Toplu bir şekilde gezelim. Sunucuya bir gezeyim.
Benim aga.
<laughs> Ya, oğlum,
Beni alsanıza. Aga ben başlangıç yerindeyim.
ya. Tamam dur alacağım. <laughs> Eşek Mert almış ya. Oğlum evi ağzı sıçmış ya. <laughs> Ya oğlum yapmayacaksın.
Ben ne?
<laughs> Oğlum ne yaptın buraya? <laughs> Ya, Allah'ım yarabbim. Oğlum ya. Eve gerçekten doğallık katmış yapacağın iş.
Ne bileyim. Bir tane.
Mis mis.
<laughs> Oğlum ya. Ya iki dakika bekle ya. Şu eşek Mert'in yaptığı şeyleri tamir edeyim.
Abi yemek var mı ya?
Yemek köyler satıyor ya.
Az köylüler satıyorum.
Şu evi ben tamir edeyim, geleceğim hemen.
Köylüleri almak olacak mı?
Köyler biz yumurta 8 tane tavuk veriyor.
Tamam aga.
Allah düştüm ya.
Aga portal gördün mü Yasin aga?
Aga ben şeydeyim, o Nether taşları var ya, Nether taşlarından bir yer yapmışsınız. Kule.
Abi şu uzaklaştırma ayarı olsa var ya ne güzel olur.
Kule değil, merdiven. Sonsuzluğa giden bu kule. Tamam gördüm.
Selamünaleyküm.
Gördüm şeyi, gördüm. Aa öldüm bu arada.
Ben şu an Bumble'ların oradayım.
Aa ölmedim lan, nasıl ölmedim? O kadar yüksekten nasıl ölmedim?
Oğlum yapma Mert, oğlum Mert yapma oğlum bak.
Ben şu
<laughs> Mert oğlum sikeceğim ben yapma artık yeter.
Oo!
an Bumble'ların oradayım.
Hüseyin'in eşyaları benimdir, gerisini iddia eden geyidir.
20 tane falan şey var burada.
Ah be tutturamadım son anda.
Oh be.
Hüseyin ne
Ne oldu aga?
Hüseyin neredesiniz?
Oğlum benim evin ağzı sıçmış, ben şunu evi düzeltmeye çalışıyorum. Ben sana itemlerini vermeye geliyorum.
Şu an
Bu eşek geliyor benim evi dağıtmış ya. Toprak doldurmuş evin için, taş doldurmuş.
havada ateş var. Havada ateş var şu an.
Heh aynen aga. Orada kaleye gir aga.
Giriyorum aga.
Tamam tamam. İtemini veriyorum aga.
yemekçi diyeceğim de hiçbiriniz bulamam. Hiç uğraşamam şimdi.
Ben alabilirim.
Hayırdır?
Ya oğlum bak vurma Mert bak.
Hayırdır?
<laughs> Yeter oğlum.
Hayırdır? Sen bana hayırdır?
Ya hayırdır diyor ya.
Tamam tamam.
Oğlum şimdi iki tane ok atacağım öleceksin yani.
Aha.
<laughs> Vurup vurup duruyor ya.
Tamam tamam. Tamam tamam yapma.
Abi yemek isteyen gelebilir tarlaya.
Oğlum bir şeyler vuruyor bana.
Gel şuraya.
Oğlum hayırdır bak. Düzgün davran.
Oğlum çocuklar düzgün davran ya <laughs> falan.
<laughs> Şunları vurayım da bari ölsünler.
Hocam Aykut uçuyor.
Oo, oha.
Salak salak salak.
<laughs> Dur aga dur, demir vereyim sana aga.
Salak. Dolar.
Ne olur aga, demir atayım.
İşte onu yüklesen oynarız.
Tamam yüklerim ben onu. Sen bana yaz. Yarın falan oynarız.
Mod falan geldi ha. O başlıyor.
Tamam tamam oynarız öyle. Bay bay. Yaz sen bana oynadın. Tamam geldim.
Senin arkanda.
Ahmet. Oh hayatımı kurtardı ya adam. Bak bak bura benim dükkan aga.
O zaman
Buraya ben ölme totem dükkanı.
Vallahi oğlum bana bir can borçlusun. Oo bak bu evi çok sevdim. Bu evi çok sevdim. Bu ev benim olsun.
Ev değil lan, dükkan mı benim dükkan. Dükkan açtım buraya bak. Totem dükkanı bak. Ölme totemi satıyorum burada.
Bakayım.
3 elmas tanesi.
Hangi elma?
3 elmas işte tanesi.
Ha tamam ben o zaman 3 tane koyayım. Bir tane alıyorum.
Aynen öyle. Oğlum sen benim elmaslarımı çaldın az önce.
Yo alakası yok. Bak burada hala 3 tane elmas var bak.
He tamam. Ya al, helal olsun. Helal hoş olsun lan. Siz girin ben koruyacağım.
Boş ver kaç.
Siz girin. Tek attım lan.
Al bir sürü yemek.
<laughs> Ya.
Aa göz acani.
Buradan girin.
Ne ki ne o?
Ama buradan girince oyunu alt F4 atmanız gerekiyor.
Bir dakika dur.
Neyse iyi girin.
Teşekkür ederim onu çavuş için. Şu an önümü göremiyorum.
Allah.
Heh geldim. Oo 200 tane. <clears throat> Hüseyin neredesin lan?
Siz ende işiniz mi? Neredesiniz?
Buradaki endermenlerin hepsine bakarsam olur.
Arka dur, arkana gel aga.
Hangi ne?
Aga arkandan gel.
Ben
Hani lan?
Bak burada burada oğlum, burada portal bak burada.
end'deyim şu an.
Aşağı in. Bak burada merdiven var. Merdivenden in gelin.
Ha ben görmemişim ki oğlum.
Benim gibi atlamayın bak ölürsünüz.
Az kalsın düşüyordum aşağı.
Yok yok.
Merdivenden yavaş yavaş gelin.
Ya da boş ver.
Ayaklık yok.
Bana da göğüslük verin.
Yaparsın. Al aga, demir veriyorum sana, yapın.
Al.
Demir veriyorum size, yapın.
Al al.
Demirim var.
Demir farmı var ya, oradan kasarsınız siz zaten, yaparsınız her şeyi.
Aynen.
Tahtan var mı aga?
Tahta sandıklara var.
Tahta burada var kanki. Al kanki al al al.
Sandıkta var.
Attım.
Tamam.
Bura benim base. Orası merkez.
Benim ne eksikti?
Az önceki yer merkez. Oraya dükkan açıyoruz. Oraya yapmayın base'inizi, uzak bir yere yerleşin. Orada oynayalım. Siz nereye yerleşeceğinizi gösterin bakalım. Seçtiniz mi yerinizi?
Lan niye yakıyoruz beni? Tamam. Hüseyin bunlar sana ait.
Hı.
Şu verimlilik 4'ü ben bir alayım.
Ben şu tarlaya gideyim mi?
İpeksi dokunuşu alayım.
Hüseyin.
Oğlum ne yapıyorsunuz oğlum? Siz de benim şeyle yapıyorsunuz ya.
Şu verimlilik 4'ü alayım. Verimlilik 5 yaparım. 2 tane verimlilik 4'üm var.
Oğlum koy onları yerine ya. Oğlum tamirle
<laughs> Tamam kanka ya.
Hüseyin tarlaya gideyim mi ben?
kırmazlığı ama tamirle kırmazlığı ama da gerisini al aga. Benim zaten her şeyim full.
Tamam tamir nerede? Tamir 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 tamir.
Abartmayın yani aga, her şeyi almayın.
Yok yok kanki.
Aga ben tarlaya gidiyorum.
Tamirim oğlum, senin zırhlarının tamiri var mı?
Kime?
Egzersiz.
Yok.
Oğlum nasıl tamir edeceğiz bak kendini? Neyse gel aga, biz senin base'ini bak. Aga gel haritaya. Bak aga. Oğlum bu ne lan? Heh, dur bekle. Aga nereye yerleşmek istiyorsun?
Aga. Oha dur ben bir şey deneyeceğim kanki. Flaman var mı? Şuraya ben oyuk açıp ev yapayım mı?
Yap aga.
Ha, çok uğraştıracağım ama ya.
Yerleş buraya.
Normal ev yapacağım.
Oğlum çok yakınız ama ya. Biraz uzağa git aga.
O zaman ben nereye gideceğimi çok iyi biliyorum.
Merkezden seç aga. Merkezden daha yakın olur. Ya buralar olur aga. Buralar yani uzak.
Şu bak tam şurası mükemmel bir yere benziyor.
Bak buralar güzel.
Görmeden gün söylüyorum da.
Buralara yerleş aga.
Oo ben mis gibi yer buldum. Bak tam şurasında emekliliğini kur yaşa. Minik bir ev yap baraka.
Tamam. Mükemmel. Yerleş sen buraya. Benim portaldan geldik yaparsın. Katılın siz hadi bakalım. Ben de evimi yapayım.
Bana ladin lazım da buraya yakın ladin bir yer var mı?
Aga şu tarafta Ladin var. Gel aga. Aga şu tarafta. Şu tarafa doğru git aga, Ladin ormanı var. Şurası full Ladin ormanı.
Tamam eyvallah. Eyvallah.
Yumurta attığım yer Ladin ormanı. Lava piti de var. Neyse ben burada videoyu kapatayım aga. Artık bu video 2 saat olmuştur. Evet. Videoyu beğenin, abone olun, hadi bay bay. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay. Hadi bay bay, hadi bay bay. Ay güzel ne oldu oğlum? Çocuk hiç konuşmuyor.
Bye bye. Görüşürüz.
Görüşürüz görüşürüz. Bugün ne yaptık aga? Şey yaptık. Server gezdik işte ya.
Aha buldum.
Server turu.